Tut mu daha iyi bu mu? Yok abi. Bu daha iyi. Bu daha güzel çünkü. Aa, ben camları koymayı unuttum. Ben de diyorum bu ev niye böyle bir şey? Bir şeysi eksik de daha eksikler var. Allah'ım inşallah bu video çıkar ya, uzun demez. Dur, benim bir yerlerde eksiklerim var mı? Dur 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 dur. Koyamıyoruz mu? Tamam, böyle koyuyorum. Böyle böyle böyle. Burada var mı? Yok. Ondan sonra yan odaya. Burası bizim odamız olacak. Burasında bir şey olmayacak. Burası böyle kalsın. Camları koyuyorum. Kaçıncı dakika? 25. Şuraya da şöyle yaparız. Başka da bir yer yok. Lan ateş kampı var mı ki? Ateş kampı. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Aa, on var ya. Ben bir yerlerde gördüm de onu. Yani bunu da görmedim. Diğer Minecraft'larda gördüm aslında. Böyle arayacağım. İnşallah vardır. Yoksa da olmaz ki abi. Olması lazım. Dur bir dakika, şöyle bakabiliriz. Oyun yani kötü abi. Oyun kötü. Ve biz de onu yapmayı veririz be. Çok mu umurumuzda? Ha, koydum. Sandık. Bundan kitaplık olmazsa olmaz.
Bunda. Odam odam. Canım odam. Odam odam güzel odam. Odam odam güzel odam. Odam odam güzel odam. Burası böyle. Yok, kitapla koyduk. Yatak. Ay yatak. Ben yataksız mı kalacağım ben? Benim odamda halı olmayacak. Ben halıyı sevmem. Ama koymuyorlar ya. Koyu mavi. Mavi yatak. Niye koyu? Yok. Ya, böyle olmaz. Böyle. Tamam. Benim odamın kapısı çok belli. En sevdiğim kapı, en sevdiğim kapı, en sevdiğim kapı, bu. Bu. En sevdiğim kapı, en sevdiğim kapı. Şimdi şöyle bir yazıyoruz ya işte bir şeyler. O işte. Bak dur. Şurada vardır. Lan bunların yenisi çıkmış hani. Heh, bunlar işte. Bunu nasıl koyuyoruz? Olmuyor. Aman. Ahmet. Dur. Ahmet. Şuraya bir odası. Şimdi bu dur. Burada vardı. Tamam. Mutfak. Mutfak.
Mutfak. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Kaçıncı dakika? 30. dakika. Ne yapayım? Aa lan burasının kapısını unutmuşuz. Bari elime geçmişken bir tane kapı vardı. Su koymadık değil mi? Yazık oldu. Vay. Kapıyı yanlış koydum ben ya. Arkadaşlar videomuz bitsin. Başka da ne yapalım ki? Başka da bir şey yapmayalım. Görüşürüz. Bay bay.